Bunların hepsi onun için. Ha? Bunların hepsi onun için. Bir de yoğurtçu gelse şimdi. Nereye gitti o?
Ha orada otun arasında.
Yukarıda otun arasında.
Gel annem, gel annem, gel.
Yukarı mı çıktı o? Yiyin hadi yiyin. Hı.
Ya.
Gel gözüne bakacağız gel. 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 Al al gel. Gel al sen gel al. Gel.
Belki de buraya geldi bıraktım.
Gel.
<laughs>
Gel. Gel burada burada. Gel kuzum gel. Gel al. Evet o seninki. Evet o seninki hadi. Gel kuzum gel. Gel kuzum gel.
Adam da damla vardı. Ben olsa ben şuraya damla üstünde de attı.
Gel hadi.
Şuradan şuraya elçi bıraktı geldi.
Ha.
Bak abi dedim, bunun gözü çok kapandı dedim. Tutamıyorum dedim. Eğer yardım edersen tutak dedim. Adam oradan ben oradan derken tuttuk onu.
Yiyin hadi yiyin. Annem niye bakmıyorsun çocuklara annem?
Annem mıymıntının önünde giden anne var ya.
Öyle olduğuna bakma kız tutturmuyor.
Ha, yalasa o öyle olmaz işte kızım.
Aha bir de ha. Bu da bunun da gözü kötü.
O da mı gitmiş?
Büyük var bir tane, onun da gözü arızalı. Gel kuzum. Gel kuzum. Ne güzelsin sen. O da al kuzum gel. Gel al. Gel al kuzum sen gel. Gel biraz da ondan değişik olsun.
O bunun gözleri hep kapalıydı ha.
Gel al.
Onun gözleri açıldı.
Hı, al. Hı. Gel. Gel kuzum. Gel. Yavaş yavaş tanışacağız. Gel.
O hallerini anlatamazdım ki bunlar.
Nereye gittin? Ha, iyi kuzum, iyi kuzum.
Aa, bu parayı mı ya? Ya da fare abi, başka bir şey onun derdi. Komşularına giderken hatırlıyor muydum? Hani
Ha, gel, gel gelsin, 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 gelsin.
gel dillik versin.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel kuzum, gel. Gel kuzum, ben onu bekliyorum, gel. Ama o benim, o benim yüreksizim. Gel, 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 gel. Gel kuzum. Gel kuzum, gel, gel buradayım, buradayım, gel. Gel, gel kuzum, gel. Buraya gel, gel, gel. Gel buraya gel, sen buraya gel, gel, gel. Gel, gel kuzum.
Eee tamam tamam oldu.
Gel, gel buradayım, buradayım, gel. Bunu ben kilo aldırmaya çalışıyorum. Bu güzeli bir kemikti.
Vallahi böyle basınca kemikleri sayılıyor.
Hı?
Hadi kızım git de bebeğini bana.
Bunların hepsi onun için. Ha? Bunların hepsi onun için. Bir de yoğurtçu gelse şimdi. Yoğurtçu lazım şimdi.
Ne olacak?
Gel kuzum.
He canım. Onun yavruları yok mu oğlum?
Gel, gel kuzum gel.
Korkuyor orada ya. Korkutuyorlar hayvanları ya.
Gördün mü? Gel.
Tamam.
Karnına baksana, karnı içinde.
Ben köpek besliyoruz dedi.
Ne diyorum ya?
Dayım köpeği merak etti gösterin diyor.
Aa. Nasıl bir?
Ne açın?
Kızım dayım yapar. Mihrimah nerede?
Hadi biz bir gel bakalım. Hadi hadi. Gel bakalım.
Yürü.
Böyle mamasını içirin hadi. Hadi siz de mamasını içirin hadi bakalım. Tamam. Bıraktım yapıyorum.
Tek başına iyi yedi. Ama aç.
Özür dilerim, özür dilerim.
Hadi kızım hadi. Kızım.
Bakayım da gideceğim ya.
Anneciğim ananın yanına. Gümüşün bakışına bu hala orada bak. Hadi bir insan oldu.
Hı. Nereye gidiyorsun, gel.
Buna buna hayvanı korkutuyor.
<coughs> Bir denk geldi. dört kilo yoğurt ısmarladım.
Buna.
Hepsini yedi. Sütçü geçiyordu. dört kilo yoğurdun hepsini yedi.
Maşallah. Ama çok zayıfmış ya bu.
Birazcık daha düzeldi, düzelmiş hali bu.
Hmm.
He.
Kemikleri sayılıyor baksana.
Hı.
Kaburgaları belli yani burada.
Evet. Ye, ye kuzum ye. Kedi mamasını çok seviyor.
Kedi maması.
He, gerçi bunlar köpek maması da. İlk koyduğum kedi mamasıydı ya.
Hı.
Kedi mamasını daha çok seviyor. Hı.
Etin yağı mı erir?
Hı.
Yok, ev olması çok zor. Anası şurada bak, yavrusunun birini nasıl yalıyor bak, gördün mü? Sen götürmedi.
Hı. Doydun mu kızım?
İşte onu bekliyorum.
Doydun mu kızım? Hadi ye.
Bugün ödeme gelecek, bekle dedi.
Bize bir paket de köpek maması verir misin?
Bekliyorum ben de.
Hepsini verdim vallahi, size kalmadı.
Hepsini verdim.
Köpekler. Köpek kolay değil. Köpek doymuyor. Zor doyuyor.
Aynen, köpek doymuyor, doğru söylüyor.
Hı.
Ee, öbür seferki getirdiğinde annesiyle bırakır mısın?
Normal pantolonu. Ne öyle onlardan hayır var. İnsan o.
Bunlardan.
Hadi gidelim. Onlara bir tane fiyatladı o iki tane kaç olursa uygun olursa iki al dedim. Ama şey o da dedi.
Tamam sonra. Tamam enişten geldi mesela bugün gidecek sözde enişte
Hadi siyah da geliyor buraya. Bekleye bekleye sıkıldı herhalde.
Aynen öyle gelin abi de.
Gel. Gel. Gel oğlum gel.
Lazım ya.
Hmm.
Çok şey düşmüş tahta.
Sabahki buradan geçenler gibi değil mi?
Ya bir tane mi ne var?
Yiyecek mi daha? Şu kedi mamasını da vereyim mi sana? Yer misin kedi maması? He? Gel. Gel şu kedi mamasını da vereyim sana gel. Gel. Hı. Hadi. Kedi mamalarını da verdim. Köpek mamalarını da verdim. Hepsini. Afiyet olsun kara kuzum. Sen yemedin mi? Aa. Bak kuzum gel. Gel. Gel sarı kuzum gel. Gel. <laughs> Bu da buradan besliyoruz bunu da. Kaçak göçek. He. Ye kuzum hadi. Kuş yemi bu. Kuş yemi bu. Yiyemezsin ki sen, bu kuş yemi bak. Bunu yiyemezsin, bu kuş yemi. Bunu ben kuşlara koyacağım, tamam mı? Bir yer bulabilirsek kuşlara koyacağız. <laughs> Oradaki kedilerden dolayı sana biraz geç geldim. Orada çok kedi vardı. Buraya da mı geldin oğlum? Tamam vereceğim. Gel al. Al kuzum. Gel değişik Miço. Bir de Miço'nun tadına bakın bakalım.